Lahey'den İsa Aktaş. Selamun aleyküm Aslan hocam diyor. <laughs> Hocam mason son, son sembollerine olan göz ee, ne anlam ifade ediyor diyor. Selam ve duayla elinizi öperim. Ya aslında masonluk daha ziyade Hazreti Süleyman devrinde bir hak cemaat olarak, tarikat olarak oluşmuş. Yani gelişmiş. Bir yapılanma sonra dinsizlerin eline geçmiş özetle. Ee, yani tarikat yapılanmasıdır aslında. Fakat e, çok ciddi bir tahribat, Darwinist sisteme girdikten sonra özellikle, daha önceki dönemlerde de öyle. Çünkü Darwinizm çok eski bir sistem. Ateistlerin kontrolüne geçmiş. Şu an yeniden Müslümanların kontrolüne geçecek.
İnşallah.
Bütün mason mahfillerinde güzel halı serdireceğiz mahfile. Hep beraber topluca namaz kılacaklar Allah'ın izniyle. Orada göz olması Allah'ın onları seyrettiği alameti olarak kabul ederiz İnşallah. Efendim tapınak şövalyelerinin tapınaklarında da inşallah güzel böyle hoş Kayseri halılarından, bünyan halılarından güzel zemin yaparız. Genişçe topluca namaza durarlar. Tapınak şövalyeleri ve masonlar namaz kılmaktan müthiş zevk alıyorlar. Acayip zevk alıyorlar. Yani böyle adeta yarışma şeklinde. Ama hocam diyor aman söylemeyin, aman bilinmesin diyorlar. Bak işin doğrusu Museviler de öyle. Hatta bilmiyorum bunlar söylenir mi? Biz, bana gerçi sır olarak söylediler ama <laughs> yani tapınak şövalyeleri böyle topluca böyle şey olarak namaz kılmak istiyorlar. Yani ayrıca yani kendileri de böyle e, o kıyafetlerini falan da giyerek. <laughs>
İnşallah.
E, şimdi dedim o biraz dikkat çeker, öyle olmaz da dedim. Ama namazı normal kılarsınız, o şekilde kılın dedim inşallah. E, bayağı lezzet alıyor namaz kılmaktan. Çok heyecanlandırıyor onlar. Mesela abdest almak. Çünkü bizim ritüellerimizde de var diyorlar. Yani şeyden önce, e, toplantıdan önce diyorlar, biz ellerimizi yıkıyoruz diyorlar. Çeşitli işte bir şeyleri var onların, hazırlıkları var ve duaları da var. Ellerini yıkıyorlar. Abdest onların e, yaptıklarından e, çok daha mükemmel tabii. Çok daha e, düzgün. E, onlarda eksiklik var çünkü onlarda yani e, mesela e, eli belirli bir yere kadar yıkıyorlar. Yani bileklere kadar yıkamalar lazım. Yani kola kadar yıkamalar gerekiyor. Yani özetle İslam'dan çok zevk alıyorlar. Kur'an'dan çok zevk alıyorlar. Yani bu normal insan fıtratıdır. Zaten Allah bizi öyle yaratıyor. Yani ruhumuz İslam'ı sevecek şekilde yaratılır bizim. Yani şaşıracak bir şey yok bunda.
Mehdi, mesela Mehdi herkesin bilinçaltında vardır, bilinir Mehdi. Mehdi kelimesini duyduğunda insan bilinçaltı o, o kelimeyi hoş karşılar yani o, onu bir yerden tanıdığını bilir. Bilinçaltında, galü beladan hatırlar. Mesela Muhammed, herkes bilir Muhammed'i. Yani o güzel isim ona bir şey çağrıştırır ama tam hatırlayamaz. Kalü beladan olan hatırlama o.